En şiddetli sıkıntılardan dahi kurtarıcı dua. Bu dua e, Celaleddin Suyuti Hazretlerinin El-Eracu fil Faraci kitabında, bir de Kadı İyas Hazretlerinin Eşşifa bi Ta'rifi Hukukul Mustafa kitaplarında zikredilmiştir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Radiyallahu teala anna ve enküm. Bismillahirrahmanirrahim. Selavat çekerken gaflette selavat çekmek e, günahtır. Selavat çekerken e, tüm ihlas ile, kunt ile, muhabbet ile, özlem ile çekilmeli. Evet, e, çok şiddetli sıkıntılardan dahi kurtarıcı dua. Bu dua e, aynı hadis-i şeriflerin senedi sahihi gibi çok sahih, müteber kaynaklarda gelmektedir. Çünkü e, bu duayı zikreden zatların isimleri e, maruf zatlardır. Haris bin Miskin isimli bir zat, Haris bin Miskin isimli bir zat, e, kendi zamanının büyük allamesi olduğu için kendisine kadılık teklif ediliyor. O da kadı olmak istemiyor. İşte o günlerde onun yanına bir kişi geliyor. Diyor ki bana diyor Ömer radıyallahu anh rüyada zuhur etti. Ve bana dedi ki feraytu izhab ilel Haris, Haris'e git, fe akra'ahu selam, benden ona selam söyle. Ve kul lehu, ona de ki takdi beynen nas bi emareti inneke kunte fil hapsi, sen bir zamanlar Irak'ta hapsteydin. Şimdi Ömer radıyallahu anh sana şunları söyledi de, derse, yani sen kadılığı kabul et diyor sana Ömer radıyallahu anh diye haber getiriyor gelen kişi. Fakat karşıdaki kişi şimdi allame-i cihan olduğu için, kendi zamanında büyük e, fakih alim olduğu için e, sözünü kabul etmemesi mümkün idi. Kadılığı kabul etmek istemiyorlar o zamanlarda. Onun için diyor ki Ömer radıyallahu anh bana rüyamda sana selam gönderdi ve Ömer radıyallahu anhu bana dedi ki hakikaten zuhur ettiğinin alameti olarak şunları söylemiş, alametler söylemiş Ömer radıyallahu anh, e, kimsenin bilmediği bir sırrını söylemiş. Kimin sırrını? E, Haris bin Miskin rahmetullahi aleyhin bir sırrı var imiş. Allah ile kendi arasında bir sırrı var imiş. Ve gelen zat da diyor ki Ömer radıyallahu anh sana selam söyledi ve senin bir sırrını, kimsenin, insanların bilmediği bir sırrını söyledi bana. Ne demek istiyor? Hakikaten Ömer radıyallahu anh zuhur etti rüyamda ve sana kadılığı kabul etsin dedi Ömer radıyallahu anhu diyor. Peki o sır neydi? Sen bir zamanlar Irak'ta hapisteydin ve şu duayı, o zamanlar bir duayı okudun ve dua ile o hapisten kurtuldun. فَدَعَوْتَ بِذَٰلِكَ الدُّعَاءِ ve sana tahliye verildi ve sen oradan kurtuldun diyor. Geceleyin bu duayı okudun, sabahına sen o e, hapisten kurtuldun diyor. İşte şu e, kimsenin bilmediği şeyi ben sana söyleyerek sana kadılığı kabul et diyorum diyor Ömer radıyallahu anh. Fakat bu sözünü bir kişi vasıtasıyla gönderiyor. O kadılığı kabul etmek istemeyen zata. Kim bu zat? El-Haris bin Miskin. Ee, peki diyor oradaki, ha tamam diyor, evet diyor, ben orada bir dua okumuş idim diyor Haris bin Miskin. Ee, evet ben Irak'ta hakikaten hapisteydim ve hakikaten Allah Teala kalbime bir dua söylemiş idi ve ben o duayı söyleyerek sabahına tahliye olmuştum, o şey şeyden kurtulmuştum, hapishaneden. Ee, evet doğru söylüyorsun. Demek ki hakikaten Ömer radıyallahu anh benim e, kadılığı kabul etmem için e, müdahale etmiş, vesile olmuş, tavsiye buyurmuş. Demek ki o zatın bana tavsiyesi olduysa bu kadılık ben kabul ediyorum diyor. Fakat oradaki zat diyor ki tamam da diyor, o okuduğun dua neydi? Bize o duayı öğret diyor. Fedduai ma huve diyor. Kal kultu, o e, Haris bin Miskin diyor ki ben şu duayı okudum diyor. Ya sahibi inde kulli şiddetin ve ya gıyâthi inde kulli kurbetin sallallahu ala salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed vec'al li min emri feracen ve mahrecen. Dua budur. İşte şu duayı okudum ve kurtuldum diyor. Şimdi e, tahfiz için, yani insanlar kolay ezberlemesi için bu duanın yazılışını, okunuşunu tekrarıyla veriyoruz. Şimdi günümüzde Vahabiler diyor ki işte ölenlerden istenmez.
Ölenlerden bir şey istenmez diyor. Biz de onlara diyoruz ki evet, ölenlerden istenmez. Belki kimlerden iste, istenir? Hay olan, daimi diri olan zatlardan istenir. Bakın burada e, Ömer bin Hattab radıyallahu anh hazretleri e, geliyor bir zatın rüyasına, git Haris bin Miskin'e söyle e, kadılığı kabul etsin. Ben ona tavsiye ediyorum. Müdahale ediyor manevi e, alemden müdahale, daha vefat etmiş bir zat. E peki o sana inanmayabilir. Onun için sen ona de ki kimsenin bilmediği bir sırrını söyleyeceğim. Delil olarak, hakikaten Ömer radıyallahu anh tavsiye ettiğinin delili olarak desen ona. Demek ki bu miskin, e, Haris bin Miskin Hazretleri ehil zatmış, adil zat imiş. Men veliye bi umuril müslimi, işte kim Müslümanların bir e, vazifesiyle e, vazifesine emanet alırsa ancak orada adalet yapmazsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam feşkuk aleyhi, sen de onun hayatını, işini, gücünü boz, nefsinde bozulsun diye bedduası vardır. Ama kim ki Müslümanların işini güzel yaparsa emanet aldığı, sen de onun işini gücünü rast getir, sen de onun e, sorunlarını çöz diye bir duası vardır mana alemde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o duası ta kıyamet bakidir. Evet. Sah e, Haris bin Miskin diyor ki o rivayet eden kişiye, rüyada Ömer radıyallahu anh'ı gördüm, sen böyle dua okumuşsun, kurtulmuşsun. E, Ömer radıyallahu anh söyledi ve senin imamlı şey kadılığı kabul etmeni söyledi diyen kişiye diyor ki sadak da sen doğru söyledin. Metla aleyhi ahadun illallahu azze ve celle. Benim o işte hapishanede okuduğum duayı sadece Allah Teala biliyordu. Ondan başka kimse bilmiyordu. Ömer radıyallahu anh madem o duayı söyledi, demek ki bana e, hakikaten o kadılığı, kadılık vazifesini kabullenmek, kabul etmek düşüyor diyor. Evet, dua şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sahibi inde kulli şiddetin, ya gıyâthi inde kulli kurbetin, salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed vec'al li min emri feracen ve mahraca. Ya sahibi inde kulli şiddetin, ya gıyâthi inde kulli kurbetin, salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed vec'al li min emri feracen ve mahraca.
يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. يا صاحبي عند كل شدة، يا غياثي عند كل كربة، صل على محمد وعلى آل محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا.
Ya sahibi inde kulli şiddetin, ya gıyâthi inde kulli kurbetin, salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed vec'al li min emri feracan ve mahraca. Ya sahibi inde kulli şiddetin, ya gıyâthi inde kulli kurbetin, salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed vec'al li min emri feracan ve mahraca.